Efendim. Ya sen de bir siktir git. Lan Phoenix. Şey, niye kaçırdın onu? Şaka yapıyorum, özür dilerim. Ya Ateş. Ananı sesi kapat da konuş. Geleceğim. Tamam mı orospu? Ana tüküreyim. Ananın
Bomba.
Kanka nerede sonra poligonda?
Çanta yolda.
Biz bunları yemeyiz. Geliyor. Sağ taraf, sol üst. Bir mermiyi alırsın. Helal.
Selam ihtiyar. Bak.
Bekle kanka, geleceğiz tamam mı poligona? Söyleyeceğim bize nerede olduğunu.
Beni
Hemen yılan atma.
Kandırmaya çalışıyor be ya.
yıllar önce olanlar için dilememi
Atsana.
Ben attım. Ben attım.
Selam ihtiyar. Bak, eğer yıllar önce olanlar için özür dilememi bekliyorsan, beni pek de iyi hatırlayamıyorsun demektir.
Dinliyoruz.
Ölenleri geri getiremeyiz mi hermano. Ve önümüzdeki savaşa odaklanmazsak daha çok ölen olacağı da kesin. Bizi bekleyen şeyler kolay.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Diyeceğim.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Ben yemiyorum bunları he.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Nereden yollayacağım?
Bomba! Çanta yolda. Bomba! Bomba! Çanta yolda. Çanta yolda.
Ya ama
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
ha,
Tut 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 tut. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
diyebilir misin?
Bomba dostum yolda. Bomba dostum yolda.
Heh. Sağlığın 02 hala.
Tut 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 tut. Hı! Orada.
Edix gel yanıma bak. Sende var mı sprey? İyi.
Aga ben de spreyler açılmıyor ki.
Hayır bak karaktere gireceksin ajanlara. Teçhizat yazıyor. Ona tıklayacaksın oradan. Alacaksın oradan 2000 şeye. Bedava. Kanka bilmiyorum. Brimstone benim arkadaşım.
Bak senin yalanların seviyesi böyle bak. Beyler Ronaldo camiye namaz kılmaya. Yalan seviyen öyle 5. Helal, helal 5. Allah deme sonra sikerim.
Çanta yolda.
Zaten
Neyse bu maçtan sonra şey oynayalım ha.
Bomba!
Premium. Kayıt
tamam tamam.
Bomba!
olalım gruba. İşte bu şey yapalım ya. İsim neydi onun? Hesap bağlayalım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Hayır ben hesap birazdan bağlıyorum, bekleyin. Yo oyunda da bağlanılabiliyor. İyi bari ha, video konusu buldum. Hayır şimdi.
Çanta yolda.
Video konusu.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ya o gizli şeyi gösterdi.
Çanta yolda. Bomba dostum yolda. Orada. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır. Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Alırsınız Phoenix'i.
Ultim hazır.
Sağdan sağdan gelecek. Alırsın ya.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Olmuyor.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Her gün uykulardan kör gece.
Evet.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Vergi.
Çanta yolda. Çanta yolda. Bomba dostum yolda. Çanta yolda. Bomba! Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Siktiler beni. Ateş çok az kaldı, merak etme. 6-6 şu anda. Beyler F5 basın lütfen, F5 basın.
Çanta yolda.
Maç bitti kanka, geliyoruz. İsmi Mehmet Emre Bal.
Valla ben.
Hayır. Tek tek.
Önce ben, şimdi ben giriyorum.
Ben girdim ben.
Ben de girdim. Bekle dur.
Ultim hazır.
Hangi karakteri alıyoruz? Hangi karakteri alıyoruz? Tamam, nereye? Evet. Çıktım. Şimdi ne tarafa dönüyorum? Ben çıktım. Döndüm.
Yakar!
Döndüm. Bekle. Merdivenden çıktım. İndim. Dur. Bekle. Merdivenden çıktım ileri. İlerledim. Neredeyim? Kapı var önünde.
Gözlere dikkat!
Han kapısı gibi.
Aga buldum. Aga yeminle buldum.
Nereden gitti? Kanka bilgisayar nerede ya?
Oğlum ben aşağı inmedim işte. Tamam yürüyorum.
Dikkat! Dikkat!
Kanka şimdi bekle. Poligonda arkamı döndüm çıktım değil mi? Şimdi ne yapıyorum? Kankam şimdi sağa döndüğümde merdivene çıkıp sağa mı döneyim? Yoksa dümdüz direkt sağa... Evet. İlerledim. İlerledim. Evet.
Gözlere dikkat!
Bir dakika bir dakika. Takıştım.
Burada bilgisayar var.
İndim. Şey böyle hatta burada hedef vurma var. Oradan mı gideyim? Ha. Dümdüz gidiyor. E bura boşluk.
Dikkat!
Boşluk bura.
Yakar!
Hiçbir harita yok. Ben yanlış yerden. Hatta resimler var. O mu?
Burası.
He.
Burası.
He indim. Sola döndüm gidiyor. He girdim.
Dikkat!
Burada bir mesajı var.
Oha!
Dikkat! Dikkat!
Orada bir tane ses kaydı var.
Bir dakika dinliyorum.
Olanlar için özür dilememi bekliyorsan.
Televizyon ses kaydı var.
Selam ihtiyar. Bak, eğer yıllar önce olanlar için özür dilememi bekliyorsan, beni pek de iyi hatırlayamıyorsun demektir.
Oha!
Ölenleri geri getir.
Oğlum neyse poligondan çıkalım da şunu bağlayalım. Çok